Elif Sinem neredesin? Aa, buranın ışığı da yanmıyor. Elif? Elif odasında yok. Misafir odasında mı? E, buranın da ışığı yanıyor, burada da yok. Egemen de zaten aşağıda. Elif. Elif neredesin anneciğim? Elif Sinem. Aa, aşağıda olabilir mi acaba? Nereye gitti bu şaşkın kız ya? Yoksa babasının arkasından mı gitti? Elif? E, burada da yok. Egemen. Egemen. Elif Sinem'i gördün mü?
Yok, görmedim.
E, baban da gitti. Elif nerede o zaman?
Bilmiyorum ki.
Allah Allah. Elif Sinem de yok. Şuraya oturur oynardı genelde. Nereye gitti bu şaşkın kız ya? Neyse. Ay Bücür, Bücür'e soralım.
Bilmiyorum.
Bücür gel bakalım. Elif Sinem'i gördün mü? Elif Sinem nerede? Bilmiyorum. Aa, nereye gitti bu şaşkın kız ya? Ay bakışa bak, yerim ben seni. Hadi Elif Sinem'i bul da getir bana. Bilmiyorum anneş. E, neyse bakalım. Oturalım bekleyelim, bir yerden çıkar elbet. Ay Bücür'e bak sen. Neyse bekleyelim burada Egemen.
Şimdi annemden intikam alma zamanı. Salonun kapısına vuracağım ve korkutacağım onları, aynılarını yapacağım.
Egemen ya Elif Sinem nerede, ben merak ettim iyice ya. Babanı mı arasak acaba?
Bilmiyorum.
Ay bilmiyorum ki ben de ne yapacağımızı ya. Elif Sinem evde yok baya baya, galiba babamla birlikte gitti. Bu ses ne?
Bilmiyorum ki.
Egemen bahçede biri mi var? Bir tane şuradan perdeden baksana ya. Ay Egemen korkmaya başladım.
Açayım mı?
Yok açma açma, şuradan arala. Aç bakayım. Kimse var mı?
Yok.
Yok mu kimse? E kim vur? Ay kimsecikler yok. Egemen kim vurdu cama? Ay Elif Sinem de yok, baban da yok. Ne yapacağız şimdi? Egemen ben korkmaya başladım. Ya aslında bahçe kapısı da kilitliydi. Güvenlik de var. Kim geldi? Kim vurdu? Hırsız mı girdi yoksa siteye? Neyse otur otur.
Kedi. Bilmiyorum. Kedi köpek vurmuş.
Neyse şu kapıyı da kapatacağım. Bekle bekle. Ay ya kedi öyle vuramaz ki Egemen. Şu kapıyı da şöyle kapatalım. Buradan çıkmayacağız, tamam mı? Neyse babanı ara bakayım, ulaşılıyor mu babana? Ay kim ki ya dışarıdan? Umarım bir daha vurmaz cama. Korkmaya başladım ben iyice. Eyvah eyvah. Arasana babanı, ulaşabilecek misin? Bücür buraya gel Bücür. Bücür buraya gel. Ay Bücür bile baksana sese gitti. Ara bakayım babanı.
Arıyorum.
Ay Elif yanında mıymış bir sorsana.
Yok. Ulaşılmıyor.
Ne?
Ulaşılmıyor, yok, olmuyor.
Ulaşılmıyor mu ya? Nereye gitti bunlar ya baba kız? Bücür buraya gel. Bücür de bak ya salıncağa çıktı, yaramaz. Bücür. Bak ya şunun yaptığına. Bücür gel buraya. Neredesin Bücür? Aa Bücür de kayboldu. Bücür neredesin? Ay Elif de kayıp.
Güzel, ne yaptım ben?
Buraya mı girdi şaşkın kedi seni? Ya ne yapacağız Egemen ya? Elif Sinem ortada yok. Tıkır tıkır sesler geliyor. Ben iyice korkmaya başladım.
Ay neyse burada bekleyelim bakalım. Kapıyı da kapattım.
Oh. Hemen gideyim, hemen mutfaktan tabak çanak alayım, tık tık yapayım. Ama ses çıkarıp hemen masanın altına saklanmalıyım.
Ay Bücür de iyice yaramaz oldu ha. Bu ses ne? Hii! Egemen bu ses neyin nesi? Bücür sakın çıkma oradan, bekle. Ay gidip baksak mı acaba? Sen otur sen otur sen otur. Ben bakacağım, otur burada bekle beni, tamam mı? Bu ses de neyin nesi ya? Elif Sinem de evde yok. Ay hala takır takır sesler geliyor. Kimse var mı? E kimseler yok burada. Mutfaktan geliyor galiba ses. Mutfağın ışığı da yanıyor acaba. Ben mi açık unuttum yoksa? Kimse var mı? Kim bu böyle takır takır vuran ya? Ee, burada da kimsecikler yok. Kimse var mı? Eyvah eyvah korkmaya başladım ben iyice. Ee, burada da kimse yok. Aa, buranın kapısı açık. Elif sen misin yoksa? Neredesin Elif? Burada da kimsecikler yok. Nereye gitti bu şaşkın kız ya? Eyvah eyvah. Neyse hemen odaya gidip kendimi kapatmam lazım. Korkmaya başladım. İyi ki Egemen yanımda. Egemen, Egemen. Böyle tencere tava sesi gelmişti ya anneciğim. Dur hemen kapıyı kapatalım. Mutfakta kimsecikler yok. Ya şu babanı bir daha arasana ya. Ben iyice endişelenmeye başladım ya. Eyvah eyvah bu sesler nereden geliyor Bücür? Ay Bücür, Bücür de korktu görüyor musun? Bir tane daha ara, yine mi ulaşılmıyor? Ya bu Elif nerede ya? Elif tek başına böyle şeyler yapmaz ki bu şaşkın kız. Yine mi ulaşılmıyor? Ya of of Murat ya. Tam lazım olduğu zaman da telefonuna ulaşılmıyor. Ne yapacağız? Bücür, Bücür buraya gel. Bücür de korktu, bakar mısın? Orada bekliyor bizi. Neyse. Ay Bücür gel yanıma anneciğim gel. Gel Bücür. Gel. Ah Bücür de benden korktu kaçtı. Neyse bekleyeceğiz.
Ya annem beni görmedi. Acaba şimdi ne yapsam? Hmm, buldum. Hemen iş başına koyulmalıyım. Diyeyim merdivenlerin orada ses çıkaracağım ve odama saklanacağım. Ama ses çıkarmam için bir tane kepçeye ihtiyaç olabilir. Alayım da yanımda iyi bulunsun, hadi gidelim.
Egemen, merdivenlerden sesler geliyor. Bu sefer birlikte bakalım mı? Hadi gel. Bücür sen burada bekle bizi. Ay kim bu sesleri çıkaran evin içinde ya? Kim geziyor evin içinde? Baban şaka mı yapıyor yoksa bize? Telefonuna da ulaşılmıyor. Ee, merdivenlerde kimse yok. Mutfakta da kimse yok.
Egemen yanıma gel. Korkuyorum. Şurada bekle beni, tamam mı? Sen mutfağa bakar ol, orada kimse var mı? Ben de buradan bakacağım. Ee, yukarının ışığı da yanıyor. Acaba yukarının ışığını ben mi açık unuttum Egemen? Egemen burada bekle beni, tamam mı anneciğim? Kimsecikler var mı? Murat, Elif siz misiniz yoksa? Şaka mı yapıyorsunuz ya? Ama çok kötü bir şaka bu. Ee, Egemen'in odasının ışığı kapalı. Merdivenlerden geldi bu ses. Murat, Elif şaka mı yapıyorsunuz? Neredesiniz? Ah, Elif Sinem'in odasının ışığı yanıyor. Elif, yakaladım. Ee, burada da yok. Tabii ya, buranın ışığını ben yakmıştım biraz önce. Neyse hemen Egemen'in yanına kaçmalıyım. Egemen! Egemen, Egemen, Egemen! Kimse yok, kimse yok. Kimse yok. Koş koş içeri girelim hemen. Bücür'ü de al, içeri girelim. Bücür buraya gel. Kimsecikler yok bak içeri. Gelsene Bücür, niye kaçıyorsun? Geç anneciğim sen içeri geç. Gel Bücür gelsene şaşkın kedi. Kimsecikler yok ya, baktım merdivenlere, yukarıya baktım. Ay Bücür buraya gel Bücür, ne yapıyorsun orada? Bir kapatalım yine. Ay babanı ara diyeceğim, yine ulaşılmıyor olacak. Egemen yoksa bu babanla Elif Sinem'in şakası falan olmasın bize ya. Ama nereye saklanabilirler ki, evin her yerini aradım. Ay Allah'ım ne yapacağız şimdi ya? Sen yine ara babanı. Arda arda ara, arda arda ara, tamam mı?
Annem korkup oturma odasına saklandım. Şimdi garip garip sesler çıkaracağım ve evin içinde dolanacağım. O o o o o o la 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 o o o o.
Neyse burada bekleyelim bakalım. Ara ara. Sesleri duydun mu? Bu sesler ne böyle? Ya ben iyice korkmaya başladım. Egemen niye gülüyorsun ya? Murat bu Egemen bu sefer sen bak. Bu sefer sen bak Egemen. Var mı kimsecikler?
Yok.
Ya ben iyice korkmaya başladım. Nereden geliyor bu sesler böyle? Kimse var mı? Eğer Elif Sinem seninse intikamın çok kötü olacak. Eğer Elif Sinem yapıyorsa bunu, intikamı çok kötü olacak.
Böyle ses mi oldu? Uuu.
Evet ya. Biraz komikçe değil mi? Nerede? Ee, burada da kimsecikler yok. Ya tüm evi didik didik aradım Egemen, kimseler yok. Neyse geçelim bakalım içeriye. Geç oğlum gel. Gel bakalım. Bücür sakın kaçma, burada bekle. Ay Bücür de korktu, bakar mısınız ya o seslerden ne yaptı gördün mü?
İyi.
Ya sen niye korkmuyorsun, gülüyorsun habire, ben çok korkmaya başladım.
Ya böyle ses.
Bak ya hala o sesler geliyor.
Oraya saklanayım. Annem gelince bu maskeyle böyle diyeceğim. Hemen.
Gelmesini bekleyelim.
Babanı bir tane daha ara. Lütfen arda arda ara. Ben artık sinirlenmeye başladım. Dışarıda da kimsecikler yok. Evin içinden de sesler geliyor. Sen babanı ararken ben hemen bir daha bakacağım içeriye. Bakayım. Kimse var mı? Murat, Elif. Çok kötü bir şaka bu yaptığınız, ona göre bak. Kimse var mı? Aa, orada biri var. Kimse var mı? Aa! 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 Elif Sinem ne yapıyorsun ya? Sen miydin bu kadar sesi çıkaran? Şaşkın seni. Korkuttun beni, bir de maske takmış, şuna bak ya. Çok mu komik oldu yani bu yaptığın? Geç çabuk içeriye. Gel buraya. Şuradan şöyle tutacağım seni. Bak gel buraya, seni abine göstereceğim. Gel çabuk buraya gel. Egemen. Gel buraya bak bak bak. Ben buldum yaramazı Egemen. Egemen. Ah, Egemen yok.
Buradayım.
Egemen burada mısın? İşte bu yaramazmış bu sesleri çıkaran. Görüyor musun yaptığını?
Belli zaten böyle.
Şaşkın.
Uuu diyor.
Uuu diyor. Bak baban, abin. Yoksa siz ortak mı yaptınız? Abin güldü çünkü ben gördüm.
Hayır hayır, benim babam şu an uyuyor.
Baban nerede?
Uyuyor.
Baban yukarıda uyuyor mu? Arıyoruz arıyoruz ulaşılmıyor. Biz de baban dışarı çıktı zannettik. Bücür de korktu biliyor musun Elif Sinem?
Anne.
Ya bak gördün mü, korktu kaçtı senden yine.
Anne.
Egemen sen benimle bir gelsene. Elif sen Bücür'ü yakala oyna anneciğim. Egemen gel. Geç. Geç geç mutfağa geç, mutfağa geç. Egemen şimdi Elif Sinem'den çok kötü bir intikam alacağız, tamam mı? Bak şimdi sana ne vereceğim. Burada konfeti vardı. Şimdi bu konfetiyi alacağız. Elif Sinem'in haberi olmadan patlatacağız. O da korkacak, anlaştık mı?
Babam uyanıyor.
Uyanmaz ya, bu kadar sese uyanmadı, ona mı uyanacak? Anlaştık mı? Şimdi Elif Sinem'den intikam alma zamanı. Hadi bakalım. Önce ben Elif Sinem'e birazcık şey yapayım. Ayarı vereyim böyle. Sen arkasından gel patlat, tamam mı? Hadi gel. Elif Sinem. Hah, burada mısın? Bücür yakalayabildin mi anneciğim? Bak Bücür bile senden korkuyor, yanına gelmiyor. Gördün mü şaşkın. Neyse hadi kalk bakayım, şu kapıyı kapat. Cezalısın, tamam mı? Ceza olarak da şurada tek ayak üstünde duracaksın. Hadi bakayım on dakika boyunca tek ayak üstünde duracaksın. Hayır bu tarafa dön, bana doğru dön. Bana doğru dön. Şuraya geç, şuraya şuraya. Ta şu tarafa geç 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 geç. Geç karşıma. Tam tek ayak üstünde on dakika duracaksın Elif Sinem. Ayağın yere değmeyecek, anlaşıldı mı? Tamam hadi. Hadi bakayım Elif Sinem. Dur öyle. Kımıldamak yok. Sakın ayağın yere değmeyecek. Sakın ayağın yere değmeyecek. İşte böyle.
Az daha zor patladı ya.
Gördün mü? Al sana korku. Ne oldu? Çok mu korktun? Aa, hala titriyor Egemen. Koş bir tane su getir Elif Sinem'e. Elif iyi misin? Aa, Elif dondu kaldı. Elif anneciğim sadece konfeti. Aa, düştü bayıldı ya. Kız sadece konfeti, bir şey yok. Niye korktun bu kadar? Ay inanmıyorum Elif Sinem ya. Şoka girdi çocuk. Elif iyi misin? Bir daha da böyle şakalar yapmasın. Bu da sana ders olsun.